Evet, şekle baktığım zaman ABD üçgeninin ikizkenar olduğunu görüyorum. Alttaki bilgilerden bir tanesini daha kontrol ettiğimde AC BC eşit. O halde bir tane daha ikizkenar üçgen var. AC BC'ye eşit diye verilmiş. Bunu da şeklin üzerine aktardım. BDC üçgeninin iki tane açısı elimizde. Biri 9, diğeri de bilinmeyen olarak verilmiş x. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan açının dış açısına eşit olduğundan dolayı 9 artı x yazabiliyorum buraya. ABD üçgeninin ikizkenarlığından da yararlanarak yine buraya da 9 artı x yazabiliriz. Şimdi büyük üçgenin ABC üçgeninin ikizkenarlığını da kullanırsam eğer burası 18 artı x olduğuna göre burası da yine 18 artı x olarak yazılacaktır. ABD üçgeninin bütün açılarını x türünden ifade edebildim. O halde bunların toplamını 180'e eşitlersem 2 tane 9 var, bir de 18 var. 9 artı x, 9 artı x, 18 artı x'in toplamı. Sayıların toplamı 2 tane 9 18, bir 18 daha 36. X'lerin toplamı 3 tane x olduğundan dolayı 3x şeklinde yazılabilir. Eşittir 180 diyorum. 36'yı karşıya attığımda 3x 144. X buradan her iki tarafı 3'e böldüğümde 48 olarak bulunur.